Ve lacivert boyadı kaleyi. Bir ömür geçse bile unutamam Fener'i. Sarı ve lacivert boyadı kaleyi. Bir ömür geçse bile unutamam Fener'i. Yıldız az bizde beş yıldız var. Arkamızda Mohikan, kalemizde Panter var. Avrupa kupan olmazsa konuşamazlar. Kadıköy'ün ortasında bekler taraftar. Yıldız az bizde beş yıldız var. Arkamızda Mohikan, kalemizde Panter var. Kadıköy olmasa konuşamazlar. Kadıköy'ün ortasında bekler taraftar. Ve lacivert boyadı kaleyi. Bir ömür geçse bile unutamam Fener'i. Sarı ve lacivert boyadı kaleyi. Bir ömür geçse bile unutamam Fener'i. En yansın hayat sarı lacivert. Ki geçer bak maziden. Fenerbahçe böyle zaten bir ömür geçse de vazgeçemem Fenerbahçe'den. Yansın hayat sarı lacivert. Ki geçer bak maziden. Fenerbahçeli onu ezelden bir ömür geçse de vazgeçemem Fenerbahçe'den. Arkadaşlar, şarkım güzel miydi?